Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda iPhone'unuzda e, Philips kulaklığınızın adını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları açmanız ve ardından Bluetooth'a gitmeniz gerekiyor. Cihaz listesinde kulaklığınızın yanındaki bilgi simgesine tıklayın. Ve ilk satırda isim kısmı var. Yani bu satıra dokunun. Ve şimdi sizin için en uygun olan ismi yazın. Ayrıca bazı metinleri de silebilirsiniz. Ama ben sadece bu. Şimdi yapmanız gereken en önemli şey sağ alt tarafta bulunan bitti butonuna tıklayarak bu yeni ismi kaydetmek. Ancak iOS yirmi altı kullanıyorsanız tamam butonu değil onay butonu olacak. O halde o butona dokunun. Biz sadece onu kurtarıyoruz. Ve eğer geri dönersem ismi değiştirdiğimizi görebilirsiniz. İşte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi düşünün. Görüşmek üzere.